Merhabalar, ben Yasin Can Yıldız. Bugün sizlerle beraber örgülü pilav yapacağız. Malzemelere geçelim. 300 gram pirinç, 300 milim su, 150 milim tavuk stok, 20 gram sıvıyağ, 25 gram tereyağı, 80 gram kırmızı biber, 45 gram yeşil biber, 80 gram soğan, 150 gram mantar, tuz. Hamur için malzemelerim: 400 gram un, 2 adet yumurta, 115 gram tereyağı ve yine tuzu.
Isınan tenceremin içine sıvı yağımı katıyorum. Tereyağımı da ekleyip erimesi için bekleyeceğim. Soğanlarımı katıp biraz kavuracağım bunları. Şimdi biberlerimi ekliyorum. Mantarlarımı da ekleyip kavurmaya devam edeceğim. İçerisine pirinçlerimi de ekleyeceğim. Ve bunları da kavuracağım güzelce. Şimdi içerisine suyumu ekliyorum. Tavuk stoğumu da ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Blender'ımın içerisine unumu ekliyorum. Küp küp doğradığım tereyağlarımı da ekliyorum. Ve bunları bir güzel blend edeceğim. Blend ettikten sonra karışımım kum gibi oldu. İçerisine 2 tane yumurtamı kırıyorum.
Tuzumu da katıyorum ve tekrar blend edeceğim. Hazırladığım hamurlarımı iki parçaya ayırdım. Şimdi yağlı kağıdımın arasına serip kabımın ölçüsünde açacağım. Açtığım hamurumu kabımın içerisine alacağım ve kenarlarını keseceğim. Hamurumun kenarlarını makas yardımıyla keseceğim. Kenarındaki fazlalıkları alacağım. Tabanına çatalımla delikler açıyorum. 180 derece fırında 25 dakika boyunca pişireceğim. Hamurumuzu iki parçaya ayırmıştık hatırlarsanız. Şimdi üzerindeki örgüleri için hamurumu iki yağlı kağıt arasına koyacağım. Açacağım ve dikdörtgen şeritler halinde keseceğim. Hamurumu açtım. Dikdörtgen şeritler şeklinde keseceğim ve buzluğa atacağım. Tabanımı fırının içerisinden çıkarttım. Şimdi pilavımı güzelce içerisine seriyorum. Dikdörtgen şeritlerimi örgü şeklinde örmeye başlayacağım.